Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Seferi'nden Taylan. Bugün World of Tanks Blitz serimizin onuncu bölümünü çekeceğiz. Herkese destekleri için teşekkür ederiz. Ee, şimdi oyun hakkında bir kısa bilgi vereyim. iki nokta dokuz güncellemesiyle oyuna bazı değişiklikler geldi. Bunlardan biri ee, artı bir eksi bir kuralı. Benim kendi seviyemden hariç e, bir düşük ve bir yüksek seviyeler geliyor. Ee, böylelikle yani daha verimli savaşlar yapabiliyorsunuz. Örneğin ben Centurion'a girdim. dokuz seviyeler ve yedi seviyeler de savaşın içinde olacak ama on seviyelerle rastlamayacağız. İşte bakalım. Gördüğünüz gibi artı bir, eksi bir, birçok iyileştirme falan. Eğitim odaları geldi. Ona tekrar şey yapalım. Bir eğitim odası maçı da atarız, e, sonlara doğru. Ee, işte Kara Altın Köyü değiştirmişler ve de klan ikmali. Benim için en önemli olan eğitim odaları ve artı bir eksi bir kuralının gelmiş olması. Arkadaşlarımla versus atabileceğim ve hani maçlar daha bir, e, dengeli olacak. Gidip on seviyeyle ben tek başıma kaldığımda karşı takımlarda da yani öyle haksızlık oluyordu. İyi ki bunu değiştirmişler. Ve gördüğünüz gibi ben de yeni bir tank aldım. Centurion bir. Bazı toplarını, e, bir topunu ve taretini açtım. Şurada gördüğünüz son topu ve taretini açtım. Şunu açmayacağım. İkinci, şimdiki hedefim motoru bunun. Sonunda palet açacağım. Ee, ondan sonra da belki bunu açarım. Hani, e, premium olabilmesi için. Tank. Bu arada Jagdtiger'da deneyim olarak, e, açılsa açıldı. Deneyim olarak Jagdpanzer'i açtım. Açmış bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi sadece yüzde onluk kesilmiş. beş bin dokuz yüz, beş bin dört yüz doksan kredi lazım. Şimdi fazla uzatmadan ben maçı geçeyim bu arada. Sizi de fazla sıkmayayım. İlk önce Centurion'la başlayalım. Gördüğünüz gibi bu kuralı sevmemin en iyi yanlarından biri. Genelde hep en başta oluyorum ben. Eğer, e, şansım yaver giderse adamlar üstüme basmıyor. Ve kafamı göstererek devamlı ateş ediyorum. Adamlar mahvoluyor. Karşımda iki tane I S üç Defender var. Bakalım ne yapacağım onlara karşı. Benim canımı sıkacak olanlar burada T yirmi ve S P bir C basarlarsa.
Bakalım neler olacak. Videoyu kulaklıkla çekiyorum. Kulaklık mikrofonu var. Arada sürtüyor, kalmış sesler gelebilir. Için kusura bakmayın. Derken maç başlamış bile. Ve evet, söylemeyi unuttum. Ee, F P S düzenleme olayı geldi. Artık otuz F P S'de sabit kal-, kaldırabiliyorsunuz. Yani düşük performans telefonlar için. Ben bu özelliği, e, sadece video çekerken kullanacağım. İşte bu kadar. Güzel vurduk. Abi herkes oradan dalmış. Buradan yardırmanın bir alemi yok. Arkadaşlarımıza yardıma gidelim. Sanki daha çok kasıyor ya böyle F P S. Dur bakayım, ben bunu, e, bu maçtan sonra düzeltirim. Kapatırım şeyi. Geliyorum lan, dur. Ana herkes aynı anda yetişemez. Bakalım. S üç orada. Ben onu göremiyorum. Ben S üçlere bakacağım. Kafamı göstereceğim. Merhaba. Merhaba. Bana sıkıyor. Bu önemli şu anda çünkü bana sıkıyor. Yürü git. Panter sıkıntı. Ona da sıktık. Güzel. Yürü git oradan. Sadece taretimi gösterecek şekilde saklamaya çalışıyorum. Şöyle bir. Biri sıktı. Sen gel. İki. Gördüğünüz gibi yardırıyorum. Şu üç. Sonunda çıkması gerektiğini fark etti oradan. S üçe odaklanalım. O da bize odaklanmış. Kaç. Yandan arkadan bana sıkmazsa biri iyi olur. Ve evet. S P bir C bana odaklandı. Üstüme basmazsa güzel olacak. Ki ilk önce onu almam lazım. Arkadan güzel güzel tarayacak beni.
Buradan yürü git lütfen. Basıyor üzerime. Hızlı bir şekilde. Güzel. Şimdi geri basacağım üstüme gelebilmesi için. Ve öldü. O da güzel. Şimdi S üç Defender'a gidelim. Allah kahretsin. Başka bir şey demiyorum. Centurion'da yardırmacalar. Hadi bakalım. Bir tane I S üç orada. Cheery benden önce alabilirim onu. Derken bir tane de Panter var. İşi şansa bırakmayacağım. Yukarı çıkayım. Her ne kadar da hasar daha az versem de ben de ölmemiş olacağım. Help, help, ne help? Geliyoruz işte, dur. Arkadan da sarmak bence daha önemli. Arka zırhları daha hafif. Şöyle. As. Noobluğum tuttu. Ya yok artık, yok artık, ne diyeyim ben ya. Ya bir yürüyün gidin ya. Ben böyle oyunu şey yapayım lütfen. Lan yanağını doksan derece gördüğüm yere sıkıyorum lütfen ya. Neyse, aldı Pershing. Güzel güzel. Bence dibine girse daha mantıklı Pershing. Güzel, bravo. Güzel oyun oldu. Ben nasıl öldüm ya? Tam kıçından sektirdi ya. Böyle bir şey olamaz. Arada oluyor böyle şeyler. Gözümcüz. Evet, sen de bizi bir ana menüye atarsan daha güzel olur. Video çektiğim için yapmadığını bırakmadı. Evet. yirmi sekiz saniye. Efsane bir oyuna başlamıştık. Şanssız bir olayla son buldu. Bakalım ikinci oyunumuz nasıl olacak? Ki bundan önce şu F P S'yi bir ayarlayayım.
Bakalım neler varmış ayrıca. Kaç ne kadar hasar yapmışız. iki bin iki yüz yirmi bir hasar. İyi. sekiz yüz seksen dört, iki bin otuz dört iyi. Abi otuz dört bin kazanmışım. Bana kalan dokuz buçuk. Ne yapmışız o kadar ya? Güzel. Mühimmat ikmali. on bin mühimmata gitmiş. Aynısı. Şu F P S düzelteyim. Tamam. Kaydet. Güzel. Hele şükür. Tamam. Şimdi bir de Tiger iki mi oynayayım? King Tiger. Hadi bakalım. Ne çok I S üç ağlatmışızdır bu tankla var ya. dokuz seviye top takıyorum. Ama Centurion bir kendi leveline göre bir top takıyor. Hani o da dokuz seviye bir top taksa belki hani daha ölümcül bir tank olabileceği için öyle bir şeye gitmemişlerdir. Ki dokuz seviyesini ve bu Centurion'u oynamayı bilen ne gayet iyi tanklar. Gördüğünüz gibi kağıttan zırhı var. Kafasını hariç. Ona dikkat etmemiz lazım. Tiger ikide açı şov yapacağım. Bir açı vereceğim, böyle herkes ağlayacak. Bakalım. S P ne yapıyor S P? İki gündür hala yürümemiş. Şimdi gidiyor. Bak bak. Gitti yere bak. V K A ne haber? Kaçabilecek misin? Kaçtı vallahi. Böyle daha çok kasıyor ya. Niye? Şaşırdım. Oyun içinde grafik değiştirilmiyordu ya. Unutmuşum. Ve sen ne yapıyorsun ya? Önüne arkana bak bir şey yaparken. Aptal herif. Oh böyle iyi hasar. Bir dur ben geçeyim, bir dur ya. Az saygı. Sen ne yapıyorsun ya? Gel gel. K V B sıkıntı orada. Kim vurdu? K V beş vurdu. Sen kime ateş ediyorsun? Ot gibi kafası var. Tanka bak ya. V K bize sıkmasın orada.
V K'dan korkuyorum. K V beş daha önemli ama. Bakmıyor. Sen mi çıkacaksın? Kaçtı. Ya hay. Tövbe tövbe. Bir işe yarayın anasını ya. Saldırın. Şunu basayım keşke, yanlış yaptım. O öyle olmuyor kardeşim. K V beş de kaçtı. V iki A nerede? Güzel. Ya bak bu adamı öldüreceğim, yemin ediyorum bulursam öldüreceğim ya. Aptal herif. Oo, çok iyi kaçtı. Kafasına bakıyorum. Şu an V iki önümüze gelmesi lazım sıkması için. Güzel, ona yardırıyorlar oradan o. Yusuf'ladı. Ben buna odaklanıyorum. Derken geliyor musun? O da Yusuf. Tövbe bismillah. Biriniz bassın ona. Geliyor mu? Oh canıma değsin. Oh, o da öldü. Ne güzel. Centurion yaptım, hata yapmamaya çalıştım. Ki yapmadım da. K V dördü mal ettik. Evet. Şimdi bakalım bakalım. Bir de şu yeni moda bakalım. Eğitim odasına. Sırf para kaybedeceğim ama onda. Neyse. Evet arkadaşlar, sonunda bir oyun bulduk. Bulduğumuz oyundaki takım eşleştirmesine bak. Ne kadar. What? Yavaş lan ayı. Şimdi ne yapıyoruz anlamadım. Ateş edecek miyiz? Yok etmeyeceğiz kanka. Öylesine iyilik oynuyoruz. Şimdi benim yerim var. Şuraya şöyle biraz geriye.
Kimseye göstermeden. Güzel. Bak yedi bir tane. Kendimi yormayacağım. Belki remlerim. Çılgınlıklar yapabiliriz. Bu da sana gelsin. Sık sık sık. Kanka orasını sıkmayacağım. Şurasını sıkacaksın. Değil mi? İttirsem ben bunu arkadan. İttirebiliyor muyum? Za ittiriyorum. Za. Za. Ne oldu lan? Oh. Oh canıma değsin. Vur vur vur. Ağzına ağzına. Kasa açayım bunu. Ah be, kim vurdu onu ya? Obje kaçma lan, gel buraya. Bir. Gördüm onu. İki. Üç ve sonu geldi. Ne dedim abi? Kafana kafana sıkarım abi. Bu oynamıyor. Yatmış orada. Onu da alalım. Yalnız yok Tiger'ı Japan Tayman Jagdpanzer'e yüzü patlatmışlar. Üzüldüm. İşte bir tane on, bir tane dokuz var. Onlara yani helal olsun, yine iki kişi aldılar. Ee, neredesiniz? Bu tarafta mısın? Za fake attım. Tek atacak muhtemelen ya. Altı seviyeyi. Allah Allah, nerede lan bu? Hayda. Acaba. İşte. Göremedim dedim <laughs> acaba. Aynen de öyle. Oo, yaşıyormuş lan. Manyak korkak saklanmış. F üç dalga mı geçiyor, ne yapıyor orada?
Yaptı. Görüyorum ha. Vurayım mı? Ulan. Za. Za. Evet arkadaşlar, onuncu bölümü de böylece bitirmiş olalım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Desteklerinizi bekliyoruz. Ee, yani son bir kez olarak şunun kredi kaybına bakalım. bin yedi yüz seksen yedi. Evet. Gördüğünüz hasarı. iki kill benden bin bir, bir buçuk. Hiç kasmamışım. Adam zaten tek kase atmış. bin altı yüz dört kill nesiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Aa. Mühimmat ikmali kullanmamış. Sadece tamir. İyiymiş. Bilmiyor idim. Tamam o zaman. Çıkalım. Oda. Gel odaya. Çık. Bu ne? Takım. Terbiyesiz bey. Selam. Çıkmış galiba. Evet. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere.